MişMiş TV ekranlarından Malatya Yeni Cami Meydanı'ndan herkese selam aleyküm. Bugün MişMiş TV'nin programlarını çekmeye başladık. Yeni Cami önünde bugün Malatyalılara ne soracağız? Efendim, Iğdır'da Iğdırlılar kayısı üreticiliği yapıyor ve yaptıkları kayısıların Malatya kayısından daha iyi olduklarını söylüyor. Bakalım Malatyalı kayısı üreticileri bu konu hakkında ne düşünüyor? Dayıcım selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Şimdi Iğdır'da kayısı üreticiliği yapılıyormuş ve Iğdır kayısının Malatya kayısından daha iyi olduğunu söylüyorlar. Bu konu hakkında bir görüşlerini alalım mı?
Ya yavrum, ben ona inanmıyorum.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Hani ben kayısının neye yaradığını biliyor musunuz?
Az çok.
Mesela gün kurusu neye yarıyor biliyor musunuz?
Az çok biliyoruz. Senden duyalım.
Ben sağlıkçı olarak söylüyorum.
Evet.
Kayısı bir.
Zihni açar. A, B, C, D, E, F, G, H vitaminlerine sahiptir.
Mübarek bitki değil, alfabe sanki.
Kansere geliyor bir. Kanserin ilacı. İkincisi kabızlık çekenler en az günde 3 tane gün kurusu yemesi lazım.
O herkesin bildiği bir devası kayısının.
Öyle o da var da ama şu da var. Kayısı burada diyelim 10 liraysa ben İstanbul'da sordum, inanır mısınız gün kurusu 35 lira.
Evet. O da ıskartadır muhakkak.
Hani düzgün olduğuna da inanmıyorum ben.
Peki sizce Iğdır'ın kayısısı Malatya'nın kayısına ileriki zamanlarda geçer mi?
Hayır, inanmıyorum ben ona ben.
Geçmez.
Hayır, inanmıyorum.
Malatya kayısı dünyada birinci.
Birinci.
Şimdi acelesi olan bir abimizi yakaladık. Hemen soruları hızlı hızlı yöneltiyorum. Abi bu sene kayısının durumu ne?
Valla bu sene kayısının durumu pek iyi de değil. Yani şey olarak, mahsul olarak baya bir yağıştan dolayı yani hasar gördü, zarar var. Ondan sonra dolu yarası var. Ama tabii
Geçen seneye göre?
geçen seneye göre yani düşük. Bu sene daha da düşük.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim, belki duymuşsundur. Iğdırlılar kayısı üretimine başlamışlar ve Iğdır kayısının Malatya kayısından daha iyi olduğunu söylüyorlar. Sence doğru olabilir mi bu?
Yok, olur mu? Mümkün mü ya? Öyle bir şey olamaz. Kayısı, Malatya kayısısı dünyada bir, yani bırak Türkiye'de, yani dünyada bir numaradır. Ama Iğdır getiriyor. Biz bazen görüyoruz. Yani buralarda getiriyor. Bakıyoruz. İşte Malatya kayısısı diye veriyorlar. Aslında değil.
Yani Malatya kayısısı değil ama Malatya kayısısı diye millete yuturuyorlar. Ya kayısının 3-4 çeşidi var.
Bize bir sayar mısın abi?
Hacı Halil zaten en başta gelenlerden.
En irisi.
Tabii en irisi, kaba aşı dediğimiz kaba aşı bunlardan en irisi olandır.
Evet.
Ondan sonra sarı kaba var. Bir de mişmiş dediğimiz bu mişmişler o ekşi oluyor. Yani onun da kendine göre daha güzel bir tadı var.
Onun da kendine göre bir seveni var tabii.
Tabii seveni var. Çataloğlu var. Yani bunlar hepsi ayrı ayrı.
Ben en çok mişmişi seviyorum.
Valla ben de çok seviyorum.
Peki Iğdır'daki Kayısı Festivali hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs>
Malatya'da biliyorsun ki Kayısı Festivali yok.
Valla Malatya'da yok. Eğer Iğdır'da Kayısı Festivali varsa demek ki o bizim Malatya'mızın biraz eksikliği.
O zaman ne diyoruz? Malatya'nın kayısını hiçbir kayısı tutmaz.
Tutmaz, mümkün değil, tutmaz.
Hindistan, Pakistan.
Şimdi işler karıştı. Kayısının ana vatanı ile ilgili bir değişiklik oldu. Güncelleme gelmiş. Hemen öğrenelim. Kayısının ana vatanı nere abi?
Aslında kayısının ana vatanı Kore'dir. Kore'den bu tarafa doğru Pakistan, ondan sonra Hindistan, İran, ondan sonra Iğdır. Iğdır'dan sonra dağılıyor Türkiye ama Elazığ mesela işin içinde Elazığ'da vardır, Malatya'da vardır. Elazığ'ın bazı bölgelerinin kayısıları Malatya'nınkinde de çok güzeldir. Özellikle Baskil grubu.
Mesela Baskil mi?
Baskil, ondan sonra İzorlu öyle gider. Ama Malatya kayısı ağacı Malatya'yı sevmiş. Toprağını sevmiş ve toprağını sevdiği gibi suyunu da sevmiş.
İnsanı da sevmiş.
İnsanı da sevmiş ve
Toprağından suyundan mı sevdim seni Malatyalım?
hava iklimi, iklim şartıyla da kayısıya farklı bir lezzet. Ama daha sonra tabii bu o yeni çitillerde, yeni yapılandıran ağaçlarda tabii lezzet biraz değişti.
Değişti.
Onu da bir artı belirtilmeli. Ama Malatya kayısı o yönden dünya kaliteli olarak Malatya.
Peki Malatya'da kayısının reklamı gerçekten iyi yapılıyor mu? Mesela Iğdır'da Kayısı Festivali varmış.
Yapılmıyor. Ha, Malatya'da var. Malatya'da festivallerimiz var ama kayısı ne yaparlarsa yapsınlar abi Malatya.
Geçmez.
Geçmez. Yani Antep fıstığını hiçbir fıstık geçemez mesela.
Siirt var mesela Antep fıstığına rakip.
Ordu'nun fındığını hiçbir yer geçemez mesela. İstedikleri kadar festival yapsınlar, reklam yapsınlar ama fındık dedin mi Ordu.
Peki kayısının kaç çeşidi var abi, sen biliyor musun? Bilirsin bence.
Valla bildiğim kadarıyla 3-4 tane Hacı Halil dediğimiz var, Hasan Bey dediğimiz var.
Mişmiş?
Mişmiş kayısının ikinci ismi. Başka da valla birkaç tane var.
Şekerpare?
Hacı onlar kayısının şeyleri, isimli halleri.
İsimli hali.
Evet.
Peki kayısı sofraya gelmek için kaç aşamadan geçiyor abi? Seni hazır bulmuşken bunları öğrenelim.
Şimdi kayısı deyince bir kayısıyı entegre tesis olarak düşüneceksin. Bugün entegre tesis deyince ne akla geliyor? İşte bir şeyi İnneden ipliğe bir yerden çıkıp bir şekilde üretilmiş olarak çıkması. Malatya'da kayısı deyince bellemesinden tut, sulamasından tut, ilaçlamasından tut, ondan sonra işletmesinden tut, sirkeleme, fırtlatma, yani komple bir tesis.
Sirkelemesi, pırtlatması.
Ondan sonra bu kayısı deyince kayısı da nakliyecisinden tut, benzinliğinden tut, ilaççısından tut, yani işçisinden tut, işletmecisinden tut, işletmecisinde çalışan işçisinden tut.
Vay vay vay.
Her binlerce insan bundan faydalanıyor. Yani onun için diyorum kayısı komple bir entegre tesis.
Entegre. Doğrudur abi. Peki sana teşekkür ediyoruz verdiğin engin bilgilerden dolayı. Şöyle el sallayalım abi kameralara da.
Yani dediğim gibi bazı yerleri sil, güzel yerleri kaydet. Ondan sonra sizlerle bir şeyler ekleyin yerine ondan sonra yayın edin.
Tamam. Söyle.
Piyasaya gelip kayısı yok. Nasıl kayısı yok? 3 ton 5 ton kaldırırlar. Bana diye bu sene kayısı yandı.
Laiklik elden gidiyor.
Allah inşallah yaktı. Yaka. Kökten gitsin.
Yanmasın ya kayısı, niye yansın?
Ya yansın yansın zaten gözü duymaz.
Aç kalır.
Kaç kalmasın. Vallahi yok. Billahi yok.
Yandı diyorlar diyor.
He.
Ulan 8-10 ton mal kaldırırlar. Gece kayısı yandı.
Laiklik elden gidiyor.
İnşallah kökten yana. Vallahi yansın. Ulan sen yansın. Milletim sizin gibi ama hak oluyor. Yansın.
Yanmaz inşallah dayı.
Ulan yanmaz da bak ben arabacım Allah'a şükür edeyim. Onlar gelince 8-10 ton mal kaldırırlar. Kayısı yok.
Sen Iğdır'ı biliyor musun Iğdır'ı?
He.
Iğdır'da kayısı üretiyorlar. Malatya'nın kayısından iyi diyorlar. Doğru mu?
Yok Malatya kayısı, gece kayısı yok.
Yok değil mi?
Yok.
Nerede üretirlerse üretsinler Malatya'nın kayısını geçmez.
Yok Malatya, Elazığ.
Bitti.
Bitti.
Bir numara Malatya mı Elazığ mı?
Malatya.
Malatya değil mi?
He.
Yerinde tutmaz başka kayısı.
Yok. Sen memlekettir ha.
Darende.
Darende ha. Yukarı Pınar, aşağı Pınar.
Oo bizim hep akraba dolu oralar.
Öyle mi?
Az daha konuşsak akraba çıkacak.
Ya, olabilir ya.
Ben gideyim dayı.
Yok gitme biraz kayısı inşallah olsun da millet gözü doysun.
Bu sene ne kadar olur kayısı? Çok olur mu?
Ben ne bileyim Allah bilir, ben ne bileyim.
Geçen seneye göre.
Geçen sene ben ne bileyim Allah bilir. Allah inşallah da yanmaz.
Kayısının üstüne hep kar yağdı, büsbütün mahvoldu kayısı.
Vallahi çok yerden mahvoldu he.
İnşallah bu sene iyi olur ya. Şöyle bir el sallaya ya. Kayısı inşallah bol olur bu sene.
İnşallah bol olur. Aa!
Iğdır'da üretilen kayısının Malatya'daki kayısıdan daha iyi olduğunu söylüyorlar. Sence?
Bence yanlış söylüyorlar. Her şey yerinde güzeldir.
Yani Malatya kayısını geçer mi Iğdır kayısı?
İmkanı yok. Malatya'nın kayısını hiçbir yer tutmaz. Hani diyorlar ya,
Malatya'nın kayısısı.
Şam'da da kayısı var. Öyle bir deyim var.
Ama Malatya'nın kayısının yerini?
Hiçbir şey tutmaz.
Evet. Peki kayısının kaç çeşidi var? Bugüne kadar duyduğun kaç çeşit kayısı var? Sayar mısın bize?
Ya şimdi büyüklüğüne göre mi, çeşidine göre mi?
Yani ürününe göre, çeşidine göre, büyüklüğüne göre işte kayısıdan ne üretiliyor onlarla ilgili bize de birkaç bir şey söyle.
Ya güngörü kayısı var, isim kayısı var. Yani benim bildiğim bunlar. Yani onun büyüklüğü küçüklüğü de değişir.
Hacı Halil var.
Hacı Halil var, Kabaşı var. Yeni aklıma geldi. <laughs> Ben de 2 senedir uzaktayım yani.
Evet.
O yüzden.
Kayısıdan sabun yapılıyor.
Onu ilk defa duyuyorum.
Kolonya yapılıyor.
Onu da duyuyorum. Kola yapılıyor da yani.
Kayısı kola ama içinde kayısı yok.
O da doğru.
O zaman ne diyoruz? Malatya'nın kayısını hiçbir kayısı Bitti.
tutmaz.
Gülen yüzünüzü gördük, biz de mutlu olduk.
Tamam.
Hemen sorulara başlayalım. Şimdi Biliyorsunuz Malatya neyle meşhur?
Tabii ki. Kayısıyla.
Peki Iğdırlılar Iğdır kayısının Malatya kayısından daha iyi olduğunu düşünüyor. Sizce doğru mu?
Hayır.
Neden?
Çünkü Malatya kayısı her zaman güzeldir yani adıyla bellidir zaten.
Tadıyla bellidir.
Tadıyla bellidir. Çünkü biz de Malatyalıyız, anladın mı?
Tamam mı? Tamam mı?
Kayısının piyasada kalbinin attığı eski Şire pazarındayız. Doğru değil mi abi? Bir esnaf abimizle beraberiz. Hemen ona soralım. Şimdi abi Iğdırlılar kayısının, yani Iğdır kayısının Malatya kayısından iyi olduğunu söylüyorlar. Olabilir mi öyle bir şey?
Şimdi öyle bir şey yok. Niye yok? Iğdır kayısısı hudayı kayısıdır.
Ne abi?
Hudayı kayısı.
Ne demek o?
Ekşi kayısı. Şimdi oradakiler ha iri olur. Tamam, ondan yana eyvallah, Iğdır kayısısı iridir. Ama lezzet yok kayısıda. Iğdırlılar bunun gibi kurutamaz ki kayısı. Iğdırlıların kuruttuğu şekil şöyle kabuk yaparlar. Hoşaflık güzel olur. Ha Iğdır'ın hoşaflık gerçekten güzel olur. Şekli falan güzel olur, gösterişli olur ama yine Malatya'nın lezzetini tutmaz.
Peki kayısının kaç çeşidi var abi?
Abi kayısının hudayı dediğimiz çeşidi var. Hasan Bey var, kaba aşı var, Hacı Haliloğlu aşısı dediğimiz var. Çatal dediğimiz aşı var. Yani Ya şimdi ben de tam detaylı <laughs> bilmiyorum ama onu...
kaç oldu? 8 oldu mu abi? O kadar çok ki kimse hepsini bilmiyor.
Aynen.
Peki Malatya'da, Malatya bölgesinde, Malatya sınırları içinde en güzel kayısı hangi ilçede yetişiyor sence?
Gün kurusu bence Doğanşehir'de güzel olur.
Doğru, Darende'de. Darende'de çok güzel abi.
<laughs> Darende'de de kayısı güzel olur.
Başka abi?
Zaten kayısının kalbi olan yerler Darende, Akçadağ, işte Battalgazi bölgesi, bu bölgelerde fazla olur. İşte ne bileyim bu şey taraflarında Hekimhan'da çok fazla olmaz. Ha, orada da yetişiyor ama çok fazla değil. İşte Arapgir'de kayısı çok fazla yetişmez. Yani, Ha, Arapgir'in üzümü aynen.
üzüm.
İşte Pötürge'de çok aşırı derecede kayısı olmaz. Misal ben Baskilliyim. Baskil'de de güzel kayısı olur.
Abi bir şey söyleyeyim. Baskil konusu geçince böyle herkesin yüzünde güzel bir tebessüm oluşuyor. Nedeni ne acaba?
Ya çok şaka olduğu için bence. Şimdi Baskillilerle Malatyalılar Muhabbeti çok fazla.
Atışma var değil mi?
Bir atışma var. Ya şimdi ben Baskilli olarak diyorlar Elazığlılar sizi kabul etmiyor. Siz gelmişsiniz bize sığınmışsınız. Ya şimdi bizim köy misal baraja tam sıfır sahil köyleri. Ha bizim 20 kilometre Malatya. Kayısı yetişiyor. Ben kayısıyı Elazığ'a götürüp toplu nereye satayım ki?
Yani burada pazara getireceksin, şıra pazarına.
Aynen 100 kilo 200 kilo değil ki götürüp millete dağıtayım şey yapayım ama kayısı fazla getirip mecburen burada satacağım. Ha onlar da bizi çekemiyorlar herhalde <laughs> Malatyalılar. <laughs> İşin esprisi bu.
Ramazan da bu arada gün kurusundan bir tane götür de helal et abi.
Abi afiyet olsun. Bak kayısıyı Ramazan abi bilmiyor yemeği.
Ramazan bak kayısı nasıl yenir?
Kayısıyı şöyle açacaksın. Çekirdeğini bulacaksın. Şöyle götüreceksin abi.
Bize yok mu abi?
Abi seninki hazırlanıyor.
Çek Ramazan bak kayısı nasıl hazırlanır?
Şu şekilde ya da aynen.
Çekirdeği batırdın. Abicim selamun aleyküm.
Oğlum selam abi, hoş geldin.
Nasılsın?
Hamdolsun abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bizler de iyi. Iğdır'da kayısı üretimine başlanmış ve Iğdır kayısının Malatya kayısından iyi olduğunu söylüyorlar. Sence bu duruma ne dersin?
Şimdi Iğdır kayısı biraz parlak, biraz daha büyük ama Malatya kayısının tadını tutmaz hiç.
Tadını tutmaz.
Şeker oranı azdır oranı. Şimdi o yüzden bir de yola dayanıklı değil. Alan vatandaş yani bir daha almıyor onu.
Ya bu da önemli bir şey. Şimdi Malatya'nın kayısını daldan indirdin miydi?
Yani bir alan
Kaç gün gider?
4 gün, 5 gün hiç bir şey olmaz. Ama Iğdır'ınki bir günde kavuşmadığı yerde şey oluyor. Bozuluyor. Bir ikincisi gıdası yok. Hani burada mesela bir ton, 3 ton kayısıda bir ton kuru alırsın, onda 5 tonda bir ton alırsın.
5 tonda bir ton.
Evet.
Peki kayısının kaç çeşidi var abi?
Kayısının 10 çeşite yakın kayısı çeşidi var.
Bildiklerinizi bize söyler misin? Iğdırlar da öğrensin kayısının kaç çeşidi varmış.
Iğdır aşısı var, işte Malatya'da Soğancıoğlu var, Kabaşı var, Çataloğlu var, Hasan Bey var, var da var yani çok.
O zaman ne diyoruz abi?
Şekerpare var.
Iğdır'ın kayısı Malatya'nın kayısının önüne geçemez.
Yok olmaz hiç. Dünyada yok ha, dünyada. Malatya'nın kayısının önüne geçecek bir kalite dünyada yok.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın. Hemen devam edelim. Gel. Abi Malatya'nın kayısını tutar mı ya?
Ben onu bilmem.
Nasıl bilme ya?
Vallahi ben yok.
Söylüyordun daha demin. Tutar mı Iğdır'ın kayısı?
Ne tutmaz ya, ne İğdir'in Yine Malatya kayısısı götürürler.
Malatya'nın kayısının yerine?
İğdir'in kayısısına getirirler Malatya'ya, burada satıyorlar Malatya. Yalan.
Yalan.
Evet, Malatya kayısısı daha çıkmadı. Çıktığı zaman İğdir'in kayısısı Malatya kayısısına gelmez.
Gelmez değil mi abi?
Ne yapacağız işte Malatya?
Memleket nere abi?
Hekimhan.
Hekimhan. Oo, Hekimhan'ın kayısı güzel olur. Özellikle şekerpare galiba Hekimhan'da daha iyi.
Hekimhan kayısılar güzel olur. Yani
Hekimhan'ın neyi meşhur?
cevizi meşhur.
Cevizi meşhur değil mi abi? Ceviz başka nerede meşhur Türkiye'de? Bence sadece Hekimhan'da.
Hekimhan işte cevizi meşhur. Ceviz olmazsa olmaz. Yani sağ ol, Allah razı olsun.
Peki abi teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Efendim Eskişehir pazarında hem kayısı yiyoruz hem de işin ehli abilerimizle, esnaf abilerimizle sohbet ediyoruz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Kayısı yedim. Şöyle bir daha iyi oldum. Helal et abi.
Helal hoş olsun abi, ne demek, dükkan sizin.
Eyvallah. Şimdi Iğdır'da kayısı üretiliyor. Duydun mu?
Şu an ilk defa diyorum kayısı üretildiğini.
Iğdır'ın kayısı sence Malatya'nın kayısından iyi olabilir mi? Yani hangisi daha iyi sence? Malatya mı Iğdır mı?
Bence Malatya kayısı daha iyidir.
Neden abi?
Abi Malatya kayısı şöyle iyi, iyi olabilir. Çünkü abi gün kurusu kayısı en doğalı gün kurusu kayısıdır abi.
Peki Malatya'da, Malatya yöresinde en güzel kayısı hangi ilçede yetişiyor abi?
Abi hangi ilçede yetişiyor? Yine Malatya'ya diyorum.
Yani Malatya'nın içinde mesela Doğanşehir mi, Akçadağ mı, Baskil mi?
En güzel mal kayısı kalenin kayısıdır.
Neden kale abi? Hemen abime dönelim. <laughs> Dönelim. Neden kale abi?
Kale hem arazinin daha verimli olması, baraj kenarında olması, iklimin ılımlı olmasından dolayı kayısı Malatya kalenin daha iyi olduğu tespit edilmiştir.
Kesin değil mi?
Kesin, bilimli tabii.
Onaylandı.
Onaylandı tabii.
Peki Iğdır'ın kayısı sence Malatya'nın kayısından iyi olabilir mi?
Abi Iğdır'da da görev yaptım ben. Aynı zamanda emekli askerim ben. Iğdır'ın kayısısı sadece sofralı kayısı.
Efendim Eskişehir pazarındayız. Kayısının en iyi adresinde Deniz Kayısı'dayız. Deniz Kayısı'dan abimizle tanışalım hemen. Kendisini bir tanısın istiyoruz. Selamünaleyküm.
Geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Seni bir tanıyalım şöyle MişMiş TV ekranları da seni bir tanısın.
Adım Ömer, soyadım Deniz, Darendeliyim. Bu sektörde doğma büyüme devam etmekteyiz. Yıllardan beri.
Abi Darendeliyim dedin ya, buraya niye geldiğimiz az çok belli oldu herhalde. Ben de Darendeliyim, o yüzden buraya geldim.
<laughs> Doğru, doğru söylüyorsun.
Abi kayısı bu sene nasıl?
Kayısı bu sene şu anda güzel bir görünümü var. Güzel bir oldu kayısı. Bu sene doğum vurmadı, soğuk vurmadı. Herkesin beklediğinden daha fazla kayısı oldu.
Yani potansiyel bu sene daha iyi.
Potansiyel bu sene daha yüksek diyebiliriz.
Peki şöyle sürpriz bir soru sorayım sana abi. Iğdır kayısısı var biliyor musun?
Evet.
Malatya kayısısından iyi olduğunu söylüyorlar. Doğru mu sence?
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Çünkü biz şu anda kayısıda dünyaya hükmediyoruz. Malatya hariç. Bizi hiç kimse geçemez.
Iğdır kayısı Malatya kayısından iyi olamaz.
Tabii ki hiç, kesinlikle yani yanından bile geçemez diyebiliriz biz.
Peki kayısının kaç çeşidi var abi?
Kayısının yaklaşık 4-5 çeşit ismi var.
İsmi var. Bunun dışında şimdi onu herkes biliyordur ama kayısıdan neler yapılıyor bunu çoğu kimse bilmez mesela. Çünkü sürpriz şeyler var kayısıyla yapılan. Onları bir öğrenelim mi senden?
Şimdi kayısının en meşhur dönerimiz var. Tabii ki hiçbir zaman hafızalardan çıkmayan atomudur, cezeriyesidir, kayısı lokumudur.
Kayısı pestilinden tut,
Sabunu, kolonyası, çikolatası.
kolonyası, çikolatası. Tabii ki çikolatası gittikçe daha da çok artıyor. Çekirdekli halinden, sade kayısılı halinden en üst seviyelerde diyebiliriz.
Bitteri bile var herhalde.
Tabii ki bitter, sütlü, vanilyalı
Yani ben Akçadağ'da, Darende'de kayısılı pilav gördüm.
olabilir. Şu anda biz de görmedik ama çıkmıştır. <laughs>
Yani gün kurusundan yapmışlar adamlar.
Evet, yapıyorlar genellikle.
Ya yakında şey de olabilir, hani kayısıdan alternatif yakıt, araçlara yakıt da yapabilirler bence.
İlla ki zamanla tabii ne gösterir ne olur bilmeyiz ama illaki çıkar.
O zaman teşekkür ediyoruz. Sana da hayırlı işler diyoruz. Biz neredeyiz abi şu an?
Şu an Malatya'nın merkezi, kasap pazarı. Sabit pazar.
Kasap pazarı. Kasap pazarında bir yakışıklı, şöyle gözleri dünyaya bedel bir yakışıklı abimizle röportaja devam ediyoruz. Abi bu sene kayısının durumu ne?
Abi inşallah çok iyi olacak bu sene kayısı.
Yani umudum var.
Var, bu sene çok iyi. Mesela sürekli Malatya'da kayısının soğuk don alan yerler var. Dere içleri, Tokma boyu kenarı. Bazı bölgeler sürekli kayısı zaten olmaz yani. Ekildiği halde olmuyor. Ama çoğu yerde kayısıda yana sıkıntı yoktur.
O zaman şöyle bir soru daha soralım abi. Iğdır'da kayısı üretiliyor ve Malatya kayısısından iyi olduğunu söylüyorlar.
İmkanı yok abi. O kayısının sadece yaş satılıyor. Onun yaş satılması, yaş satıldığı için onda kurutma, gün kurusu imkanı yok onlarda.
İslim falan da.
İstem yok kesinlikle. Ama Malatya'nın kayısı öyle değil. Hem hoşaflık hem kurutmalık her türlü oluyor. Çekirdeği, her kalite yani kalite. Malatya her zaman için kaliteli kayısı üretiyor.
Malatya kayısı tezgaha daha düşmedi herhalde.
Yok, daha zamanı var.
Ne kadar zamanı var abi?
Herhalde Ramazanlığın sonuna yetişir.
Bayrama doğru.
Bayrama doğru yetişir.
Umarım kayısı bu sene bize bir bayram sevinci yaşatır abi.
İnşallah. Üreticiye yaşatması lazım ama kayısı sahipsiz. Malatya'da kayısının sahibi yoktur. Mesela fındığın, çayın, incirin sahibi varken
Hemen şunu söyleyeyim abi. Iğdır'da kayısı festivali yapılıyor.
Malatya'mızda 3-4 senedir yapılmıyor.
Ya.
Biz mevcut belediye başkanlarımıza söyledik, dedik böyle böyle. Mesela diyelim adam çıkmış onun şeyini yapmış işte Türkiye'nin en iyi kayısısı Malatya, yani Iğdır kayısı diyor ama Malatya Şu an dünyada üretilen kayısının %85'i Malatya'da üretilmesine rağmen bizim kayısıyı bir türlü ön plana çıkaramadık. Yani mesela
Çok güzel matematiksel veriler de veriyorsun abi. Şimdi Türkiye'nin değil dünyanın %85'i Malatya'da üretiliyor ve sadece Türkiye'nin değil dünyanın da bir numarası kayısı da Malatya.
aynen. Kayısı birlik bile yoktur. Şu an kayısıya ne taban fiyat var ne tavan fiyat var. Ya sahipsiz bir şekilde kayısı. Bugün incirin kilosu 50-60 lirayken en iyi kayısı 25-30 lira bile değil.
O da en iyisi.
En iyisi. Jumbo kayısı 25-30 lira bile değil yani. Böyle bir şey olur mu? İncir kilosu 60-70 lira.
Ki kayısının üretim aşaması da
Daha zor. İstimi var, sallaması var. Bir işçi günlük 80 liraya 100 liraya işçi bulamıyor sezonda.
80 liraya bulamazsın abi.
Bulamazsın sezonda. Yani bunun kayısının keklisini yapsınlar, kekli kayısı yapsınlar, çekirdeğini kullansınlar. Farklı farklı birçok ürün yapılabilir.
Şeyi duydun mu abi? Kayısıdan pilav yapmışlar.
Doğrudur. Yapan bir esnaf bir arkadaşımız var Malatya'da. Öyle bir şey var.
Denedin mi?
Yok, denemedim.
Bence kuş üzümünün yerini alır.
İnşallah. Yani kayısının çeşitlendirilmesi lazım üretilen ürünlerin. Bu gerçekleştirilmiyor bir türlü. Bu da kayısının yani tanıtılması lazım. Bizim kayısı festivalimiz niye yok? Dışarıdan çok büyük paralara sanatçı getirmeye gerek yok ki. Yerel mahalle sanatçılarımızı getirsinler. Kayısı festivalimizi yapsınlar. Çevre illerden gelenler olur. Mesela ben daha önceki senelerde yapıldığı zamanlarda oralarda Elazığ'dan, Sivas'tan, Maraş'tan, Adıyaman'dan birçok insanın Kayısı Festivali'ne geldiğini biliyorum. Buradaki esnafa da çok faydası oluyor. Yani servis aracı olanlar, minibüsü olanlar, otobüsler, buradaki otel sahipleri, restoranlar, lokantalar hepsi bundan faydalanmış oluyor. Mesela bizim şoför okulu vardı daha önceden. Buradaki esnaf şey olduğu zaman bu yemin törenlerinde çok büyük fayda görüyordu. Bunu da kapattılar. Buradaki birçok şeyi de götürdüler. En azından kayısımıza sahip çıkalım. Çünkü başka üretilen bir yer yoktur kayısı. Malatya üretiliyor. Buna da sahip çıkmamız lazım.
Bundan sonra inşallah abi sen de aracılığınla MişMiş TV ekranlarından kayısının da şöyle güzel bir sorunlarını dile getirmiş olalım.
İnşallah.
En son ne diyoruz abi? Iğdır'ın kayısı Malatya'nın kayısının önüne bitti.
Geçemez. İmkanı yok.
Teşekkür ederiz abi.